Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2 oynuyoruz arkadaşlar. Canım sıkıldı. Ben de dedim müttefik oynayayım. Hem de zaten müttefikten şey oluyor. Az kaldı. Rütbemi alacağım. Bir iki maç, bu maçı saymazsak, bu maçı saymazsak bir maç daha oynarsam rütbemi alıyorum. Yani bronz 1'i alıp yükseleceğim. Arkadaşlar bayağı video çekmiştim. Ben şöyle sesi kısalım çünkü ses videoyu dinlediğimde videoda up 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 diye ses geliyor. Çok yüksek. Disco gibi. Artık şu Deagle'ın bir ismi var. Deagle Kaan. Diyorum sen bir yat aşağı. Şu AKR'yi boş ver. Şöyle. Atla. Ana. Aa. Aa, ben video çekecektim, unuttum. Bekle şunu aç. Ben de diyorum bir şey eksikti, acaba ne eksik? Bir şey eksik. Diyorum da buymuş meğerse. Aa, al AK'yi. Bekle ben hemen ayarları yapayım. Direkt hemen. Yattı. Hı. Hı. Ha. Bekle. Hadi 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 hadi. Hadi yüklen hadi. Hı. Ne oluyor? Heh. Deagle Osman'ımızı alalım. Osman'la alaka Deagle Kaan. Deagle Kaan artık. Şu an ben kaç FPS alıyorum? 20, 20, 20. Ay arkadan dolaşacaklar. Bekle arkadaşlar. Ona Hı, aldı şükür. Alıyordum onu. Deagle güzel mi arkadaşlar ya? Şöyle stop direkt. 50. Tabi 50'yi siz karıştırmayın. Şurada kesin. Değil. Aha burada. Al. Nerede lan o? Şurada. Hadi. Çözsene. Şöyle gel. Hoppa. Hoppa. Hop hop hop. İyi, yelek hiçbir şey yok. Adam gelip şöyle çat yap, çat yapsa öleceğim. Şöyle çat yapsa öleceğim. Adam yok, yürü. Birader beni buradan buslasana. Tabi duymadığı için. Bombayı yerleştirmiş. Adam tabancasını atmış.
Nasıl ya? Adamı vurdum ben, saymıyor. Şükür. Enayiler görmedi. Ah ah. Vurdu. Ben niye hemen 6 aldıysam mal gibi. Ay ay. <laughs> Neyse en azından bu da iyi. Şu an bu burada çok kötü gözüküyor da. Çünkü ben böyle oynamaya alıştığım için bazı maçlarında böyle oynuyorum. Genellikle de gölgelendiriciliği çok düşük alıyorum. Diğerlerini yüksek tutuyorum. Öyle güzel oluyor. Şimdi de böyle oynamak istedim, ne bileyim. Mesela iPad Pro oyuncular böyle yapıyor ya, ben de onun gibi şey anladınız. Hemen aşağı atlıyoruz. Yok bir şey. Kesin şurada. Aynen. Nasıl yapacağız? Sen beni koru yeter. Adam burada. Onu da aldım. <laughs> Nasıl aldım? Adam atlıyordu. Çat yaptım, adam gitti. Ben şuradan M16 alayım birader. Çık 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 lan çık. Evet. Hı. Böyle, aslında ben böyle oynuyorum. Şu an cennete gelmişiz. Büyük ihtimalle cennete geldik. Hay. Yat abi birader sen. Yat aşağı sen. Şunu alayım. Tabanca attım ha. Video bunu devre dışı. Not devre dışı bunu da 90 FPS. Ha şimdi oldu. Ben böyle oynuyorum. Aslında ben böyle oynuyorum da o öyle şimdi oynuyorum. Aha adam burada. Bekle. Helal, en azından bu oynuyor. Bu oyunu biliyor azıcık. Az olsun biraz biliyor bu. Neyse. Kaybetti.
Çık. Açık. Hayda, adam nasıl öldü lan? Adamın AK'si mi var? AKR var. Aynen, aynen kardeşim. Adam Rusça yazıyor da birader ben Rusça bilmiyorum. Ben Rusça bilmemek. Ha, buradan gelecekler eminim. Ben buraya önlemimi alıyorum. Adam yok. AK var mı birader? İkisi de AK 12. Ama AKR'yi niye AK gibi kullanıyoruz? AK'yi AK'de kullanın. Hep AKR 12 alıyorlar bunlar da. Şimdi <coughs> ne alsam? Tek 9 alacağım bu sefer. Deagle alacaktım da Tek 9 alayım dedim. Ne bileyim, Deagle alsam daha mantıklıydı. Adam anam. Allah'ım ya. Bomba yedim. Çok kötü, 32 canım. Helal. Bir bas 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 bas. Adam yok. Gir. Lan bana bir tek atar ha. Bir mermiyle. Adam orada.
Şu an Deagle olsaydı büyük ihtimalle ölmüştüm. Son tur. Al birader. Şu AK üf ya. Şu AK'nin hastasıyım ya. Ana o adam oradan çıktı lan. AK'sini vermemem gerek yoksa kaybederim. Ama bir rahat dur lan yerinde. Ha. Kazandık arkadaşlar. 10'a 2, 10 ölüm aman 10 vurma, 2 ölümle rütbelimizi ve müttefikliğimizi bitiriyoruz. Müttefik maçımızı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.